Arkadaşlar herhalde bu kadar hızlı bir sandık açılımı görmediniz. Ah, gelene bak. 13 materyal. Allah cezanı versin ya. Kötü bir elbise giyinek ya.
Ne alakası var lan?
Gene modum düştü vallahi arkadaşlar.
Aga be İsmail abi, yak yak yak. Ana.
Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Cansını seviyorsunuz kardeşlerim. 20k UC'miz var. Satrise'nin hesabındayız yine. Paralar acımıyor Satrise'de de bir 20k UC daha bas. Şu materyalleri alalım kardeşim dedi. Oğlu PUBG sandığından kardeşim.
Ne oluyor lan? He?
Bütün materyalleri çıkartacağız. Takipte kalın, like atın arkadaşlar, bize destek verin. Cansını seviyorsunuz kardeşlerim. Tek de vuralım bakayım. Geçtiğimiz geçi kapatalım abi biraz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bütün silahların hepsi var bizde şu an. Bakalım şanslı gelecek mi? Şöyle 3-3 alsak. Hadi oğlum bir de silah ver. Ver oğlum silahı. Bu bizi takip edip bize like atan, bizi severek izleyen arkadaşlara gelsin. Cansını seviyorsunuz kardeşlerim benim.
Tamam tamam. İnandım ya.
Bir geçti vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar biraz geçsiz vuracağım. Yavaştan 1-2 geçti vururuz. Öyle öyle açarız. Yine bir şey vermiyor arkadaşlar. Ben anlamadım ki ya. Kötü bir elbise giyinek ya.
Ne alakası var lan?
Arkadaşlar şu şeyi açalım. Hadi oğlum şuradan ver.
Bu nedir be kardeşim ya?
Yapma be. Vallahi var ya, Hilmi abinin hesabı çok şanssız ya. Ben böyle bir şanssız hesap görmedim ya. Vallahi. Yine bizi üzecek gibi bu sandıkta bakalım. Geçti vurayım. Bu da editörüme gelsin.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Yapma be oğlum. Bir onu daha vuracağım geçsiz. Oğlum hiçbir şey vermiyor ya. Nasıl bir sandıkmış bu arkadaş ya. Hilmi abinin hesabı çok şanssız ya. Vallahi billahi çok şanssız ya. Abi hiçbir şey vermiyor vallahi ya. Hadi şuradan bir şansı bırak ya. Lan bir materyal ne kardeşim ya. Yine moraller sıfıra düşmeye başladı arkadaşlar. Yine bir şey vermiyor. Biraz şöyle yanıltacağım sandığı ya. 3. Hadi oğlum.
Al bismillah.
Güzel. Bir orta şey alabildik.
İşte bu be. Şöyle ver ya. Şöyle ver de bizi güldür. Artık şansımız gitmeye başladı hadi. Burada şansı biraz kırdım arkadaşlar. Büyük ihtimal şansı kırdık gibime geliyor da. İnşallah öyledir. Hadi oğlum. Bir vermeye başlasa verecek arkadaşlar. Bu da bizi izleyenlere gelsin, bize abone olanlara gelsin kardeşlerim benim. Bu da sizin şansınıza. Bakalım sizin şansınıza ne çıkacak. Olur, olur, olur. Olur. Artık biraz vermesi lazım. Hadi oğlum. Şu onludan artık güzel vermesi lazım arkadaşlar. Hadi oğlum. Ver AK'yi. Yapma be. Ya bu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yine vallahi bir tık moralim düşmeye başladı arkadaşlar. Hiçbir şey vermiyor ya. Oğlum bu nasıl bir şans arkadaş, anlamadım ki ya. Şu askeri sandığa gir bakayım ya. Ben böyle bir şanssız bir hesap görmedim ya. Oradan bile bir cacık vermiyor ya.
Burayı terk et. Burayı terk et ana.
Hiç buradan bize silah vermiyor ya. Vay sana.
Bruh. Bruh.
Hadi lan.
Bruh.
Oğlum bu nasıl bir şanssızlık arkadaş ya. Ver oğlum şuradan AK'yi ya. Kara AK'mini hadi.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bir yapma be. Vallahi yapma kardeşim be. Açıl artık, açıl. Lan şuradan bir silah verirse şansımız dönecek arkadaşlar. Şeyden de silah vermiyor ya.
Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha.
Hadi oğlum. 2. Şu 3 tane tekli. Bir tane onlu. Bakalım şansımız gülecek mi? Vermesi lazım artık. UC kalmadı yine. Vermen lazım hadi. Hiç dokunmuyorum buna bu sefer. Hadi lan oğlum bir AK ver ya. Deyip ne bir sandık almışsın ya.
Yapma be oğlum, hadi la. Vallahi vermiyor arkadaşlar ya. Vallahi Hilmi abinin hesapta bir şey var ya.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Benim hesaba 29 tane çıktı. Bir de 18 KUC'ye. Allah Allah. Şuradan vermesi lazım artık. AK. Hadi oğlum ver AK'yi. Böyle verse buradan oradan kasabileceğiz arkadaşlar ya. Yapma be oğlum. Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Ondan hiçbir şey vermiyor. Adam haklı, hiçbir şey vermedi ya. Allah Allah. Boya koleksiyonu yapacağız lan. Lan oğlum boya koleksiyonu mu yapacağız lan, ne diyeyim lan.
Burayı terk et. Burayı terk et ana.
Bir tane geçti vuracağım ya. Bak bu kadar sandık açtım, yemin ediyorum var ya ben böyle talihsizlik görmedim ya. Yok abi yok. Hadi. Hadi can ne diyeyim. Hadi oğlum. Hadi. Gül yüzümüze.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Yapma be, yapma be. Oğlum bu kadar da boş geçmen ki ya. Hadi şimdi bize iki tane vermen lazım en kötü. Sattıysa bence sen bu hesabı sat. Sana yeni bir hesap al. Bence bu hesabı satıp yeni bir hesap <laughs> almamız lazım ona.
Yok ya.
Vermiyor bak, görüyorsunuz değil mi? Bir kere alabildik bak, ondan bir kere alabildik. Diğerinden bir kere alabildik. Ne istiyorsun anlamadım ki. Boya neymiş? Boya koleksiyonu mu yapacak adam?
Bu nedir be kardeşim ya?
Hadi oğlum ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ver oğlum. Vallahi ben böyle bir şanssız bir hesap görmedim ya. Hadi lan sen de ver bari lan. Bismillahirrahmanirrahim. İnatlaştı ya. Vallahi biraz buradan şey açalım ya. Nasıl bir hesapmış ben anlamadım ki arkadaş. Allah orada bütün şansı kırdı arkadaşlar. Bana öyle geliyor. İnşallah öyledir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Hadi oğlum yapma. Güzellik be. Ver iki tane haki yüzümüz gülsün be.
Karbanın yüzü ne zaman gülürse.
Ver bir kart, bir şey ver lan. Ver lan. Allah cezanı vermeyesin. Yine modum düştü vallahi arkadaşlar.
Aga be İsmail abi yak yak yak. Ana.
Yok abi yok. Hiç güzel bir şey vermedi ya. Arkadaşlar vallahi böyle bir şanssızlık görmedim ben ya. Yemin ederim böyle bir şanssızlık görmedim ya. Yapma be, 94'te kaldı vallahi. Arkadaşlar herhalde bu kadar hızlı bir sandık açılımı görmediniz. Geline bak. 13 materyal. Allah cezanı versin ya.